Annemler anlamasın.
Tamam.
<laughs> Hadi çok öpüyorum. Sedef de öpüyor. Tahsin abiye de selam.
Söylerim. Sen de Sedef'i öp. Sana da.
Ne oluyor şapur şupur? Nereye çağırıyorlar? Yine nereye sürükleyeceksin oğlumu?
Bu cumartesi Nehir ablanın doğum günüymüş. Oraya çağırıyorlar.
<laughs> Nehir doğduğu günü unutmamış mı daha? Ayol Mehmet'in tarih kitabında yazacak neredeyse.
Duymasın.
Aman duysun. Koskoca kadının doğum günü neyine? Marifet yapıyorlarmış gibi çağırıyorlar. Sanki bedava gidiliyor onca yol. Hediyesi de var bunun. Aman aman otur oturduğun yerde masraf ettirme oğluma. Nisan'ın 12'si.
Efendim?
Benim doğum günüm Nisan'ın 12'si. Rahmetli hep hatırlar. Sen de unutmazsın inşallah.
Unutmam.
Oturmadın ya of.
Yatıya kalsaydım bari.
Tamam tamam. Şimdi cumadan alışverişe gidiyoruz. Cumartesi erkenden de mutfağa giriyoruz.
Tamam. Hoşça kal.
Güle güle.
Sende Japonluk var mı biraz?
Ne?
Çok feci yapışıyorsun. Sökemiyoruz evden.
Iy.
Ayıp oluyor ama. Ne istiyorsun bu kızdan?
Sen kime bağırıyorsun?
Ay ne oluyor?
Size sormalı. Ben kapıdan, Sedef bacadan ne oluyor? Yeter artık ya, yeter.
Sen bizim gelenimize gidenimize karışamazsın, tamam mı? Ay senin yüzünden komşun bizden ayağını kesti zaten. Aa ne hatır biliyorsun ne gönül. Bu ne canım?
İstemiyorum onları bu evde. O kadar.
Biz istiyoruz. Ne olacak şimdi?
Bir daha gelsin görürsün ne olacağını. Boşuna uğraşmayın. Meydanı ona bırakacak değil.
Kafayı yemiş vallahi.
Yavaş Leyla.
Bana bak, doğru konuş. Ben senin yengenim. Sizin de hala gelininizim Hayriye. Ona göre davranın. Kelimelerinize dikkat edin.
Bir de elini beline koy tam olsun.
Yazıklar olsun. Vallahi yazıklar olsun yani.
Asıl size...
Hoş geldin hayatım.
Boş ver canım, boş ver. Sinirini bozma Allah aşkına.
Ne oldu yine?
Gel içeride konuşalım. Dinler şimdi. Gel canım. Ver canım.
Ne istiyor sizden?
Ay bırak onu canım. Sen Necla'dan haber ver. Ne oldu, görebildin mi?
İpek'i gördüm okulun önünde.
Aa, şu bize gelen kız.
Onunla konuştum biraz. İyiymiş Necla. Okulu aksatmıyormuş hiç.
Oh, oh.
Bir pansiyona yerleşmiş. Kız öğrencilerin kaldığı bir yermiş. Orada bir oda tutmuş tek başına. İşte bulmuş kendine.
Oh oh.
Geceleri bir barda çalışıyormuş.
Oh oh. Ne? Barda mı çalışıyormuş? Allah korusun.
Hemen telaş etme canım. Yani İpek vasıtasıyla bulmuş orayı da. Temiz bir yermiş.
Ay başıma gelenler, başıma gelenler. Barın pavyonun temizi mi olurmuş Ali Rıza? Gördün mü bak ben boşuna korkmamışım. Ah ah.
Bar dediysek öyle kötü bir yer değilmiş Hayriye. Gençler gidiyormuş. Bir iki kadeh bir şey içip eğleniyorlarmış.
Ne yapıyormuş orada?
Barmaidlik.
Ne?
Yani içki servisi yapıyormuş işte.
Ha.
Hemen gidip oraya da bakacağım, merak etme sen.
Ah nasıl etmem, nasıl etmem.
Ferhunde abla, son zamanlarda çok tatsızlaştık. Annemler üzülüyor, yapma.
Onlar yetmedi, bir de sen çıktın başıma.
Onlar dediğin annemle babam. Doğru konuş, dikkatli ol, tamam mı? Artık bütün yüzlerini gördük. Hangi maskeyi takarsan tak, altındakinin sen olduğunu biliyoruz. Abim için katlanıyoruz sana. Bizi karşına aldın. Annemlere saygısızlık ettiğini duyarsa o da karşında olur. O zaman yaslanacak hiç kimsen kalmaz, unutma.
Vaazın bittiyse banyoya gireceğim.
Ben de geleceğim seninle. Ay gözümle göreyim, içim rahat etsin ne olur.
Tamam, gelirsin.
Heh. Ama şimdi İpek konuştuğunuzda söyler onu.
Söz verdi, söylemeyecek.
Heh. Ne zaman gideriz?
Yarın olur.
Ay ne olur bu akşam gidelim Ali Rıza. Duramam ben vallahi ne olur.
Tamam, tamam bugün gideriz.
O zaman ben hazırlanayım hemen.
Dur yahu, oralar geç açılır. Yemekten sonra gideriz.
O saate kadar nasıl sabredeceğim ben? Ay sığamam ben bu eve, şimdiden çıkalım ne olur.
Böyle yaparsan tek başıma giderim ona göre.
Kolay gelsin.
Oo, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasıl oldu?
Toparlandım.
Sen bayağı işe yarıyormuşsun. Yokluğunda anladık.
Ya idare ettiğin için çok teşekkür ederim.
Hastalık bu, olur.
Gelmediğim günlerin acısını çıkaracağım. Bu akşam yorulmayacaksın, söz. Önlüğümü giyip geliyorum hemen.
Tamam.
Ne yapıyorsun sen?
Senin gibi bütün gün fal bakmıyorum herhalde. Çalışıyorum.
Fal bakan kim ya? Allah Allah. O müdürün söylediği mesele neymiş? Nermin Hanım aramış falan.
Baktım ben ona, bir problem yok.
Size de iyi günler. Evet Şevket.
Bütün hesapları tek tek inceledim müdür bey. Hiçbir anormallik yok. Bütün işlemler kurallarına uygun yapılmış. Sırf Nermin Taşçı'nınkini değil, diğer müşterilerin hesaplarını da inceledim.
Niye böyle bir telefon geldi anlamış değilim.
Ben de.
Aman Şevket, ne olur ne olmaz bir daha bak. İyice gözden geçir. Ay sonunda müfettişler gelecek. Bir şey varsa onlardan evvel bulup düzeltelim. Vallahi duman oluruz. Tekrar tekrar bak. Emekliliğime az kaldı. Yakmasınlar beni.
Her şey yolunda. Ama yine de bakarım bir daha.
Çok dikkatli.
Baş üstüne.